O değişiklikler üzere var olan bir gençlikle karşı karşıyayız. Dilimizi ve hatta dinimizi değiştirmeye kadar gitti. Benim oyum tabii ki evetten yana oldu. Tabii bunun birçok sebebi var. Yani ben parlamenter sistemin benim değerlerime, benim dava adamı gördüğüm kişilere hep zarar verdiğini düşünüyorum. Örneklendirecek olursak biz bunu, yani Adnan Menderes ve dava arkadaşları parlamenter sistem yüzünden asılmadılar mı? Bu şekilde şehit edildiler. Darbeler bu dönemde yapıldı. Daha sonrasında Kenan Evren bir sağdan bir soldan astık dediğinde o gençler bu parlamenter sistem yüzünden gittiler. Sonrasında rahmetli Turgut Özal Çankaya'ya bu parlamenter sistem yüzünden hapsedilmedi mi? Zehirlendiğinde gel, yani yardımına koşacak ambulans dahi gidemedi. Sonrasına bakıyoruz. Yani hep bu süre gelen şeyler var. Sonrasına baktığımız zaman yani birçok örnek verebiliriz bununla ilgili. Parlamenter sistemde yaşadığımız zorluklarla ilgili birçok örnek verebiliriz. Yani Cumhurbaşkanımız okuduğu şiir yüzünden siyasi yasaklı hale gelmedi mi? Başörtülü kızlarımız, imam hatipler kapatıldı, yerlerde süründürüldüler. Bu parlamenter sistem yüzünden. Yani bu mu demokratik ülke, bu mu? Yani insan bunu bir düşünüyor tabii ki doğal olarak. Yani Kılıçdaroğlu diyor ya, neyinize yetmedi parlamenter sistem. Yani bizim canımıza yetti parlamenter sistem artık. Yani. O yüzden yani biz başkanlık sistemine evet diyoruz. Daha öncesinde biz kendi aramızda sürekli konuşuyorduk yani. Böyle bir savaş çıksa biz nasıl reaksiyon veririz? Acaba Çanakkale'deki şehitlerimiz gibi biz de çıkabilir miyiz? Silah tutabilir miyiz? Savaşabilir miyiz? Bunları konuşuyorduk ve aldığımız sonuç işte olumlu değildi. Belki birçoğumuzun öyledir. Ama sonrasında 15 Temmuz'da insanların kendinin dahi idrak edemeyeceği reaksiyonlar, yani ertesi gün kişiye sorsan sen bunu nasıl yaptın bilmiyorum der. Bilmiyorum. Yani bu adını koyamıyor.
Adını koyamıyor.
Birçok partiyi, birçok ideolojiyi kendi çatısı altında toplayan o vatan duygusu var ya, o aşk işte bu kaybettiremedikleri şeyle savaştı. Bunu hiçbir zaman zaten ne yaparlarsa yapsınlar kaybettiremeyecek. Bir saygı gösterirmiş kendisine ve oğlum diye bu ne derece doğrudur, yanlıştır veya ne etkileri olmuştur bu tartışılır. Seçilmiş olduğu ilk günden beri zaten bunu yapıyoruz. Yani takipçimiz belki 1-2 kişiyken bile.
O Ertuğrul Gazi'den beri bir devletli duruşu.
Kendi sıkıntı yaşıyor olabilir kendi ailesinde ama o paşa olarak indirilirse oradan devlet zarar görecek. O yüzden devletini düşündüğü. Aslında bu daha önce de bunu hep söylüyorduk ve konuşuyorduk. Bu insanın kendine olan güveniyle ilgili bir şey. Osmanlı çünkü kendine güveniyordu. Kendine güveniyordu ve başka hiçbir ideolojinin, başka hiçbir dinin kendi dinine etkisi olamayacağını biliyordu. Ve keşke şu bir saat içerisinde <laughs> olabilecek bir şey olsaydı ama en azından belki bir kapı aralar yani bize, hepimize aslında.
Onu biraz yani o hoşgörünün sebebi oysa.
Çünkü hepimiz unutuyoruz hiç olmayı.
Peki padişah.
Yani her millete aslında daha büyük lokma vaadiyle ortada dengeyi kuran bir padişah söz konusu.
Bugün aynısını Sayın Cumhurbaşkanımıza yapıldığını iddia ediyorduk ki gerçekte bu. Ama o başka bir tespitte bulundu. Çok
Nilhan Hanımefendi'ye bir plaket takdimimiz olacak şimdi.